Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Misyonumu yerine getireceğim.
Bağlantı kesiliyor.
Cezanı çek. Gücüme itaat et. Hah! Güneşin gazabıyla kavrul.
İlk kan. Düşman katledildi.
Güneş lütfu seninle olsun. Güneş her köşeyi aydınlatıp umutsuzluğun pusunu dağıtacak. Hah! Cezanı çek.
Katledildin.
Bu yolun geri dönüşü yok.
Beni bekle.
Anlaşıldı.
Güneş ışıltısı bizim için yolumuzu aydınlatacak.
Toplan. Anlaşıldı. Düşman katledildi. Geri çekil.
Kararlı bir kalp, bir taçtaki en değerli mücevher.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Kaplumbağada toplanın. Toplan. Saldır.
Tüm kalbim güneş muhafızı.
Toplan. Bir düşmanı katlet. Düşman katledildi.
Her şey buraya kadardı.
Düşman seri katile buraya bağladı. Kadar.
Cezanı çek. Yan!
Bir düşmanı katlettin.
Ölüm fermanın çoktan imzalanmıştı.
Kaplumbağada toplanın. Anlaşıldı.
Her zifiri gecenin ardından kalpleri ısıtan bir şafak söker.
Ulti hazır değil.
Düşman katledildi.
Yan!
Toplan! Düşman katledildi. Toplan! Seri katil!
Bu beni daha güçlü kılacak.
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti.
Cezanı çek. Yan! İnancı olanları kim durdurabilir? Tüm kalbimle halkımın güvenine layık olmaya çalışacağım.
Toplan! Saldır! Ulti hazır değil.
Sadece oturup izlemek gerçek bir imparatoriçenin yapacağı bir iş değil.
Ulti hazır değil.
Yan! Gel şampiyonum!
Seri katil! İkide iki. Düşman katledildi. Üçte üç.
Bu çok iyiydi.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Ölüm elbet gelecek. Fakat o gün bugün değil. Her zifiri gecenin ardından kalpleri ısıtan bir şafak söker.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Hakikat alevleri onları tüm günahlarından arındıracak.
Düşman katledildi. Seri katil!
Yan! Güneşin gazabıyla kavrul.
Toplan! Ulti hazır değil. Düşman seri katile bağladı.
Buraya Şanım devam edecek.
Kana susamış.
Bu yolun geri dönüşü yok.
Saldır! Düşman katledildi.
Yan! Güneş muhafızı!
Seri katil. İkide iki. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Güneş lütfu seninle olsun.
Bir kuleyi yıktın.
Sadece oturup izlemek gerçek bir imparatoriçenin yapacağı bir iş değil. Cezanı çek.
Durdurulamıyor.
Cezanı çek. Karanlığa ışık olacağım.
Saldır.
Cezanı çek. Cezanı çek.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Gücüme itaat et. Yan!
Ezip geçti.
Yan!
Katledildin.
Bu yolun geri dönüşü yok.
Takımın bir kule yıktı.
Cezanı çek. Tüm kalbimle halkımın güvenine layık olmaya çalışacağım. Gel şampiyonum.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hakikat alevleri onları tüm günahlarından arındıracak.
Takımın bir kule yıktı.
Yan! Direnmen anlamsız.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Cezanı çek. Güneş her köşeyi aydınlatıp umutsuzluğun pusunu dağıtacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Cezanı çek.
Lord'a saldır.
Kararlı bir kalp, bir taçtaki en değerli mücevherdir.
Düşman katledildi. Geri çekil.
İki de iki. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Bana inananları yüzüstü bırakmayacağım.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kuleniz yıkıldı.
Güneş ışıltısı bizim için yolumuzu aydınlatacak.
Saldır!
Tüm kalbimle halkımın güvenine layık olmaya çalışacağım.
Lord'a saldır.
Cezanı çek. Sadece oturup izlemek gerçek bir imparatoriçenin yapacağı bir iş değil.
Takımın lordu katletti.
Sürgün edildin. Hah! Cezanı çek. Her zifiri gecenin ardından kalpleri ısıtan bir şafak söker.
Saldır!
Hakikat alevleri onları tüm günahlarından arındıracak.
Düşman katledildi.
Cezanı çek.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Her şey buraya kadardı. Cezanı çek.
Düşman katledildi.
Cezanı çek.
Takımın bir kule yıktı.
Yan. Güneş muhafızı.
Zafer! Mobile Legends'a hoş geldiniz. Saldır! Tamam. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Yengeçin gücüne şahit olun.
Toplan!
Gücüm yengeç çukurunun en dipsiz derinliklerinden geliyor.
Toplan!
Bir amaç uğruna yaratıldım. Yakıp yıkmak için, yok etmek için.
İlk kan.
Yıkım için birebir. Ordum karşısında yok ol. Ziyafet zamanı.
Saldır! Saldır!
Get vision for me.
Saldır!
Tamam.
Yıldızlar benim fethim için sıraya giriyor.
Bir düşmanı katletti.
Merhamet yok.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Savaş alanı benim ziyafetim ve yıkımsa benim ana yemeğim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Evren, uyan Zodyak!
Takım arkadaşın katledildi.
Ordum karşısında yok ol.
Düşman katledildi. Toplan! Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil!
Ben bu savaş alanının kaderiyim.
Kana susamış!
Ben korkunun takım yıldızıyım.
Durdurulamıyor! Saldır!
Av görünürde.
Ezip geçti.
Gazabımı hisset.
Düşman katledildi.
Önümde titre.
Bir düşmanı katlettin.
Gücüme boyun eğ. Önümde titre.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Av görünürde.
Toplan!
Kaosla tanış.
Toplan!
Gücüme boyun eğ.
İndirelim. Toplan! Seri katil! Takımın kaplumbağayı katletti.
Uyan Zodyak.
Düşman katledildi. Seri katil!
Teslim olmak tek seçeneğimdi. Kozmik intikamımla yıldızlar bile gazabımdan kurtulamayacak.
Ulti hazır değil.
Ölümün bir kıskaç uzaklıkta. Kıskaçlarım bunu beğendi.
Ulti hazır değil. Saldır!
Ziyafet zamanı.
Toplan!
Kıskaçlarım zafer ve kaos istiyor.
Düşman katledildi. İkide iki.
Kaosla tanış. Merhamet yok.
Takımın bir kule yıktı.
Savaş alanı benim ziyafetim ve yıkımsa benim ana yemeğim.
Geri çekil.
Ordum karşısında yok ol.
Buraya kadar. Kana susamış. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Kıskaçlarım her zaman av peşinde.
İkide iki.
Zayıflar gücümün altında ezilecek.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Önümde titre.
Geri çekil. Ezip geçti. Bir kuleyi yıktın.
Önümde titre.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaosla tanış. Önümde titre.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Gücüme boyun eğ. Ordum karşısında yok ol.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Av görünürde. Kaosla tanış.
Ulti hazır değil. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Ulti kullanıma hazır.
Düşman katledildi. İkide iki.
Ziyafet zamanı. Yıldızlara geri dönüyoruz.
Toplan. Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Kaosla tanış.
Kıskaçlarım zafer ve kaos istiyor.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Rakipsiz.
Merhamet yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölümle titre.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Ben korkunun takım yıldızıyım.
Takımın bir kule yıktı.
Ölümün bir kıskaçı var.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Bir amaç uğruna yaratıldım. Yakıp yıkmak için, yok etmek için. Yıkım için birebir.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Ölüm benim için bir son değil. Gücüm yengeç çukurunun en dipsiz derinliklerinden geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman aman ver.
Gazabımı hisset.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
Ziyafet zamanı.
Düşman katledildi. Katledildin. Seri katil. Toplan. Buraya kadar. Saldır. Zafer.